Ordu'da iki katlı bir ev heyelan nedeniyle temelinden ayrılarak yan yattı. Can kaybı ve yaralanma olmazken yapılan incelemeler sonucu bölgede heyelanın devam ettiği anlaşıldı. Delikkaya Mahallesi'nde iki bin on dokuz yılında yaşanan heyelan sonucu on bina tahliye edildi. Mart ayında yağan kar ve sağanak yağışların ardından yumuşayan toprak yeniden heyelana neden oldu. Mahalledeki yaklaşık üç yüz elli dönüm araziyi kapsayan alanda başlayan heyelan nedeniyle dört yıl önce boşaltılan yirmi iki yıllık bir ev yan yattı. Altınordu Kaymakamı Erkan Karahan, Ordu AFAD İl Müdürü Osman Işık ve yetkililer heyelanın yeniden başladığı noktaya giderek incelemelerde bulundu. Yapılacak olan çalışmaları değerlendirdi. İncelemelerin ardından açıklamalarda bulunan AFAD Müdürü Osman Işık, iki bin on dokuz yılında ihbar üzerine bölgeyi incelemiş ve on bina tahliye edilmişti. Süreç devam ederken en son kar yağışı ve yağmurla beraber bölgede ilerleme olduğunu gördük. Şu an bu ev yan yatmaya başladı. Can güvenliği için diğer evler de tahliye edilmişti. Yaklaşık iki yüz elli dönüm tarımsal bir arazi de var. Bu bölgeyle ilgili jeolojik ve jeoteknik bir çalışma planlıyoruz. Bu heyelanın daha büyümemesi ve ileriye ulaşmaması ve sebebini araştırmak için çalışma başlayacak. Sonrasında alınacak olan önlemler ve yapılacak olanlara karar verilecek dedi. Bölgenin afete maruz bölge olduğunu kaydeden İl Müdürü Osman Işık, bölgede heyelanlar devam ediyor. Afete maruz bölge ve alanda şu anda genişliyor. Mahallenin camisi ve ana merkeze ilerleme olmasın diye bununla ilgili burada çalışma başlatacağız dedi.